Ufka Yolculuk on iki İlkokul kategorisi kitabımız Maske Düştü. Bu videomda sizlere hazırladığım dördüncü deneme sınavını yayınlayacağım. Hemen sorularımızı okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi Hacı Bektaşı Veli'nin ifade ettiği kişinin iyi insan olma yolundaki mücadelesinde kullanacağı savunma araçlarından biri değildir? A. Sabır, B. İlim, C. Günahlardan kaçınma, D. Hırs. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi Hacı Bektaşı Veli'nin özelliklerindendir? A. Kaygılı olmak, B. Tez canlı davranmak, C. İstişare etmek, D. Öfkeli olmak. Üçüncü soru. İnsanların doğru yolu bulmasını sağlayan, onlara yardım eden, yol gösteren kimsedir. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin tanımlaması yapılmıştır? A. Öncü, B. Rehber, C. Lider, D. Koruyucu. Dördüncü soru. İnsanın iyi veya kötü fark etmeksizin her istediğini elde etmek istemesine nefsine uymak denir. Aşağıda verilen Hacı Bektaşı Veli'nin sözlerinden hangisi nefis ile ilgilidir? A. İncinsen de incitme. B. Bir insanın içinde kötü huylar kalırsa iyi bir insan olması mümkün olmaz. C. Dünyada düşman ve savaş vardır. Nefis düşman, nefsin aşırı isteklerine uymamak savaştır. D. Vardığın yeri paket, yediğin lokmayı hak et. Beşinci soru. Allah insanı toprak, su, ateş ve havadan yarattı. Kendisinde havanın baskın olduğu insanlar gece gündüz Allah'a ibadet ederler. Bu tür insanlara ne ad verilmektedir? A. Zahid, B. Arif, C. Abid, D. Muhip. Altıncı soru. Zahitlerin ibadeti gece gündüz Allah'ı anmak ve her işe nokta nokta yi söyleyerek başlamaktır. Yukarıdaki boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Tövbe, B. Hamd, C. Besmele, D. Teşekkür. Yedinci soru. Dünyadaki her şeyi Allah yaratmıştır. Boş, anlamsız, çirkin, korkutucu ve benzeri görünen şeyleri Allah'ın yarattığını, onların da bir yaratılış amacı olduğunu bilerek sevmek. Yukarıdaki söz, aşağıdaki sözlerden hangisinin açıklaması olabilir? A. Yaratılanı severim, yaratandan ötürü.
B. Mazlumun ahı indirir şahı. C. Nefistir seni yolda koyan, yolda kalır nefse uyan. D. En büyük ibadet sevebilmektir. Sekizinci soru. Sabır, üzüntü, bela, musibet, zorluklar karşısında Allah'a sığınmaktır. Sabırlı olmak bir Müslümanın en önemli özelliğidir. Peygamber Efendimizin de bu konu ile ilgili hadisleri vardır. Aşağıdaki hadislerden hangisi sabır ile ilgilidir? A. Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyi din kardeşi için de arzu edip istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz. B. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. C. Hiç kimseye sabırdan daha hayırlı ve geniş bir nimet verilmedi. D. Mümin kardeşinle münakaşa etme, onun hoşuna gitmeyecek şakalar yapma ve ona yerine getirmeyeceğin, yerine getirmeyeceğin bir söz verme. Dokuzuncu soru. Aşağıda verilenlerden hangisi kötü huylardan biri değildir? A. Haset etmek. B. Kin duymak. C. Sabırlı olmak. D. Tamahkar olmak. Onuncu soru. Kalbin sol tarafında da yedi kale vardır. Şeytan her, her kalede bir görevli bırakmıştır. Bunlar kalbin sağ tarafındaki kalelere saldırmak için görevlendirilmiştir. Bu görevlilerin isimleri şunlardır: Kibir, haset, cimrilik, tamahkarlık, öfke, gıybet ve maskaralıktır. Haset, cimrilik ve tamahkarlık nokta nokta ile ortadan kalkar. Öfke, gıybet, maskaralık ise nokta nokta ortadan kalkar. Yukarıdaki metinde boşluklara sırasıyla hangi kelimeler getirilmelidir? A. Sabır, tövbeyle. B. Perhiz, pişmanlıkla. C. İlim, edeple. D. Kanaat, günahtan kaçınmakla. On birinci soru. Haset, cimrilik ve tamahkarlık dünyayı terk etmekle ortadan kalkar. Öfke, gıybet ve kahkaha, maskaralık ise perhizle, nefsin ve bedenin arzularına gem vurmakla yok olur. Bunların tamamı sabırla hayra döner. Yukarıdaki söz kime aittir? A. Hacı Bektaşı Veli. B. Hazreti Ali. C. Mevlana. D. Lokmani Perende.
on ikinci soru. Hacı Bektaşı Veli dünyayı isteyen insanlar için hangi ifadeyi kullanmıştır? A. Kalpleri sevgiyle doludur. B. Korku içerisinde yaşarlar. C. Her şeyden ümitlidirler. D. Hayvanlardan daha aşağı derecededirler. on üçüncü soru. Ahmet, Yusuf, Esma ve Bektaş Edep Kalesi'nde şifreyi ararken bir dükkana girmişlerdi. Dükkanı düzenlerken dükkanın sahibi olan dede onlara sandığı açmaları için bir not vermişti. Notta şöyle yazıyordu. Yakınsa yakar, uzaksa donar. Her kapıyı denge açar. Bu sözde neyin önemine değinilmiştir? A. Paylaşmanın, B. İlmin, C. Dengenin, D. Çalışmanın. on dördüncü soru. Aşağıda verilen hadislerden hangisi edep ile ilgili değildir? A. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. B. Haya imandandır. C. Haya ile iman ikiz kardeştir. Biri giderse diğeri de gider. D. Haya ancak hayır kazandırır. on beşinci soru. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda özellikleri verilen hayvan aşağıdakilerden hangisidir? Tasavvuf kültüründe çoğunlukla yol gösterici, kurtarıcı rollerinde temsil edilir. Masumiyetin ve temizliğin simgesidir. Hacı Bektaş Veli'yi temsil eden çizimlerde aslan figürünün zıttı olarak yer alır ve bu özelliğiyle dengeyi oluşturur. A. Kaplan, B. Geyik, C. Gergedan, D. Kedi. Sorularımız bitti. Burada bölümle ilgili hazırladığım soruların cevap anahtarını da paylaştım. Bundan sonraki videolarımda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.